Evet hocam, neden e, bu aracı tercih ettin? Elektrikli bir araç. Ya şu arabaların inanılmaz şekilde yaygınlaşması lazım. He, peki beğenmediğin özelliği ne bunun? Evet. Dualarımız kabul oldu. Elektrikli aracımıza kavuştuk. <laughs> Evet. Elektrikli bir araç. Tam bir otomobil. Vay. Hemen açalım. Nasıl açılıyor? Şuradan açılıyor. Evet. Açıyoruz. Oo, tam bir araba ya. Evet. Vallahi hiçbir eksiği yok. Her şey güzel. Sunroof da var galiba. Oo. Gel baba gel. Evet. Kapımızı kapatıyoruz. Abi çok güzel içim içi ya. Bir yıldır burada ama hala dalga duvara burada. Düğmesine basalım. Çalıştı. D'ye aldık. Gitmiyor. <laughs> Gidecek inşallah.
Hocam az daha.
Aa, çok güzel. Hemen hızlı bir tur atmamız lazım. Hocalar geldi. Kemerlerimizi takıyoruz. Bayağı araba ya. Hiçbir eksiği yok. Ama ben elektrikli alacağım. Ben kesin karar verdim.
Hocam bayağı geniş, tavanı yüksek ama.
Bunun sunroof da var galiba bak. Aha.
Sunroof da var, evet.
Aa, ama açılmıyor. Açılsa iyiymiş. Camlarımız her dört cam elektrikli. Oh. Abi kesin bu ya. Kornamız da güzelmiş. Güzel bir ekranımız var. Menzil iki yüz kilometre diyor arkadaş ama inanamadım ya. iki yüz sekiz. Bu sınıfta rekor. Reliv inceliyordum. Relivlerin yüz yetmiş kilometre. Ama klima, rampalar falan. Oha, çekişe bak. Ba. Oo, yok abi, kesinlikle bunu değerlendireceğim bu arabayı. Ver tutayım. Sinyaller falan her şey güzel. Vitesler buradan yapılıyor. Yani çok geniş ya. Baya arkadaş telefon verdi. <laughs> İyi çekiyor.
<laughs>
Bluetooth'u çok iyi.
Telefonu burada arkadaş. Unutmuş.
Markasını çözemedim. L D markası. Lead motor. Made in China olması lazım. Ya çok iyi ya. Ya şu arabaların inanılmaz şekilde yaygınlaşması lazım. Şehir içinde acayip trafik sorunu da kaybolur ya.
Şu an ne diyor? yirmi kilometre var diyor. Bak şimdi. Şurada hemen slalomlar yapalım şöyle. Aa, sınav başladı. S- Sınav başladı. Vay anasını. Sınav mı başladı? Sınav mı?
Hocam sınavda.
Allah Allah. Fırçayı yedik herkesten. Gidiyoruz. Evet, güzelmiş elektrikli araç. Hemen park edelim. Evet, bir tur daha atacağız ama. Evet, aracımızın başındayız. Gel baba. Aracımızın sahibi yanında. İsim neydi?
Ergin.
Gel yanıma gel. Şuraya gel. Evet Ergin Bey. Evet hocam, neden e, bu aracı tercih ettin? Diğerleriyle kıyasladın mı? Ne yaptın? Bir anlat bakalım.
Diğerleriyle kıyasladık. Bunlardan bizde üç tane vardı. Biri Skywell'di.
Evet.
Ee, Skywell marka yaklaşık altı yüz kilometre bir menzili vardı.
Evet.
Diğeri zaten orta sınıf olarak bu. Bir de bizim civciv diye tabir ettiğimiz çok küçük R K S D iki adında bir küçük bir arabamız vardı. O seksen kilometreydi. İşimize gelmiyordu. Ee, bir de aksi kırdı ve şu anda bir yıldır, şey pardon bir yıldır, bir aydır,
Hı.
bir aydır Bafra'da.
Evet.
Ee, şu anda hala da parça bekliyoruz.
Şu an bunu mu tavsiye ediyorum mesela?
R K S'den parça bekliyoruz. Bunu tavsiye ediyorum çünkü bunun Türkiye distribütörü Citroen Demir Grubu.
He.
Ee, yani bir herhangi bir arızası, bakımı olduğu zaman direkt Citroen bayisine götürüp burada bakımlarını falan yaptırabiliyorsunuz. on bin kilometrede bir batarya kontrolü, alt takım kontrolü, balata kontrolü gibi bakımları var.
Bataryası ne bunun?
Bataryası lityum batarya, altında bulunuyor komple.
Yani jel değil değil mi? Hani şey böyle.
Yok, lityum batarya.
En geçerli olan.
Geçerli olan normal. Zaten muhafazayla falan hep bataryayı korumuşlar. Ee, gayet güzel.
Ben, peki beğenmediğin özelliği ne bunun?
Beğenmediğim özelliği biraz üniteye bağlı olduğu halde yavaş şarj alıyor ve bagajı çok ufak. Bagajı biraz daha büyük olabilir.
Ha. Genelde ufak oluyor zaten.
Bagaj çok aşırı ufak. İsterseniz gösterelim.
Gösterelim.
Yani şöyle bir duş başlığını bile zor sığdırdık yani bagaja. Burada zaten bu araçla beraber bu iki yüz yirmi volta bağlanan priz geliyor. Bunu buradan bu şekilde.
Hı.
Araçlarda beğenmediğim diğer özellik işletme bulunmuyor. Sadece bir lastik köpüğü veriyorlar.
Ha.
Şişen sarı köpük.
Kendi orijinal lastiği mi?
Lastikleri, jantları kendi fabrikasyon jantları ve lastikleri. Ancak, e, kalitesiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bakın ön lastikte bir balon yapmış.
Hmm.
E, geri kalan kısmında herhangi bir şey yok. Mesela otoparkta falan bir yerde kaybettiğiniz arabayı şurada kumandasında bir tuş var. Buna bastığınız zaman ben buradayım diye araba kendi kendine korna çalıyor.
Hmm. <laughs> Çok güzel özellik.
Yani bu da güzel bir özellik.
Aynen, güzel. Peki menzil ne kadar hocam? Biraz spesifik özelliklerden bahsedelim.
Menzili kışın iki yüz yirmiye kadar düşüyor. Hava şartlarında soğuk olduğu zaman iki yüz yirmiye kadar düşüyor. Yazın iki yüz elliyi görüyor.
Evet.
Ama etkileyen çok büyük faktörler var. Mesela diğeri Klima en büyük faktör zaten burada.
Evet.
Rampa gördüğü zaman biraz daha fazla şarj harcıyor.
Aynen.
Bu gibi şeyleri var.
İyi o zaman. Hayırlı olsun hocam. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun.